Karaköy'de bulunan bu güzel yeraltı camii, İstanbul'daki tarihi camiler arasında başka bir örneği olmayan bir yapı. Aslında yerin altında olmayan bu cami, zeminle aynı doğrultudadır ancak üstünde büyük bir yapı bulunması nedeniyle yerin altında görünümü vermekte. Bir rivayete göre yedi yüz on dört yılında İstanbul'u almak için gelen Arap orduları burada yedi yıl kalmış, savaşta şehit edilenlerden bazıları buraya defnedilmiştir. Yeraltı Camii'ni önemli bir yer kılan ise içerisinde bulunan sahabe kabirleri. İlk başta mahzen olarak kullanılan yapı, daha sonra keşfedilen sahabe kabirleri nedeniyle ibadethaneye dönüştürülmüş. Cami içinde Emeviler döneminde İstanbul kuşatmasına katılan sahabeler Amr bin Az, Vehb bin Hüseyra, Sufyan İbni Üyeyne radıyallahu anh'a ait olduğu belirtilen makamlar bulunmakta. Caminin bulunduğu yer, Bizans döneminde Haliç'e çekilen zincirin bir ucunun bağlandığı mahzen olarak kullanılmış. Bu zincirin bazı parçaları günümüzde Beşiktaş Meydanı'nda bulunan Deniz Müzesi'nde görülebilir. İstanbul'un fethinden sonra mahzenin üzerinde bulunan kule yıktırılmış. Fatih Vakfiyesi kayıtlarında Mahzeni Sultani olarak geçen mahzen ise depo olarak kullanılmış. on yedinci yüzyıla gelindiğinde ise mahzenin bulunduğu yerde sahabe mezarlarının bulunduğu dönemin alimlerinden birinin rüyasıyla keşfedilmiş. Caminin bir Karaköy iskelesi, diğeri de Karaköy Meydanı tarafından olmak üzere iki girişi bulunuyor arkadaşlar. Yapının içine girdiğinizde diğer camilerden farklı bir mekanla karşılaşıyorsunuz. Ben de sizlere bu camiyi mutlaka ziyaret etmenizi öneriyorum.